Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, kargo hazırlıklarına ben e, devam ediyorum. Bu sefer böyle parça parça pinçik e, oldu. İki tane video yükledim. Keşke hepsini bir arada toplasaydım, hepsini bir e, yapsaydım iyi olurdu ama bu sefer dağınık çalıştım galiba. Şöyle son bir iki kargom kaldı. E, onları sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen şuradan, e, şuradan, <laughs> şuradan başlamak istiyorum. Ekveria Gılva retimiz var arkadaşlar. Dokuzluk saksıda. Ekveria Laui otuz özel bir tür. Ekveria Nana Hukumini dokuzluk saksıda. Ekveria Deppiye dokuzluk saksıda duruyor ama bu daha büyük saksı hak ediyor arkadaşlar. Ben öylesine çıplak kök göndereceğim için bakın öylesine saksıya koydum. Bunların hepsini çıplak kök göndereceğim. Sadece şu sedumlar dışında. Bir bunlarla e, elleşmeyeceğim, oynaşmayacağım. <laughs> Renkleri e, kıpkırmızıydı. Bunlar seradan geldiklerinde içeride bu şekilde böyle maydanoz gibi oldular arkadaşlar. Artık bu hafta son haftamız. Yani bu haftanın sonuna doğru artık pazartesinden itibaren galiba balkona çıkabileceğim. E, ürünleri balkona çıkartacağım. E, artık <laughs> e, son şeydeyiz, böyle kafayı yedik iyice. Evet, kupitimiz var gördüğünüz gibi on üçlük saksıda. Bunlar işte şöyle hemen göstereyim ben. Bakın. O bebişimiz de var dipte. Bakın. Evet, çok güzel bir kupitti. Ekveria kupit. Ben bunları çıplak kök göndereceğim arkadaşlar. Yani sizler de soruyorum ben. Yani bu sefer hele seradan e, farklı bir seradan ürünler getirdim. Hepsi çıplak kök geldi. Ben de çıplak kök göndermek zorundayım. Anlıyor musunuz? Yani zorla torba falan <laughs> tutturamam. Evet. Yani hepsini böyle çıplak kök göndereceğim. Sadece şu sedumlara dokunmayacağım. Bu sedumlar böyle gidecek. Bir de Nana Hukumuini'miz benim eski ürünlerden. Onu da bu şekilde gönderebilirim. Evet. E, Romeo'muz arkadaşlar.
Evet. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzeller. Çok sağlıklılar. Sadece çok hafif bir e, renk kaybımız oldu. Onun dışında gayet iyi durumdalar. Şöyle Echeveria e, Painted Frill dediğimiz arkadaş. Bu da daha bir kırmızı oluyor. Bronzemiz var. Sedum bronzemi <laughs> isyan etmiştim. Kimse yüzüne bakmıyor diye hatırlayanlar var mı bilmiyorum. Bunu da böyle yüksek olsun diye bu saksıya oturtmuştum ama kendi saksısı var bu şekilde arkadaşlar. Bunu kendi saksısına şöyle koyup bu şekilde göndereceğim. Kargolayacağım inşallah. Evet. Sonra bu ekveriyamızı yine çıplak kök yapacağız. Bakın. Görüyorsunuz değil mi güzelliği? Evet. Bu ürünlerimiz e, İzmir yolcusu arkadaşlar. Şimdi bir de Hatay yolcusu ürünlerimiz var. Onları da hemen bu videoda göstereyim. Evet arkadaşlar. Bunlar da e, Hatay yolcusu e, ürünlerimiz. Bunlar son iki kargom. Hayır yok, bir tane daha var hatta. E, son üç kargom dünden beridir. Pazar günden beri kargo hazırlıyorum arkadaşlar. Şimdi sizlere hemen şu toprak küvetimi toparlıyorum. Çünkü yeni topraklar dökülecek buraya. Hemen göstermeye başlayalım. Ee, Echeveria Gılva retimiz var arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Bakın. Sonra Echeveria Suyon frilimiz var. Tek bir adette. Tek bir tane geldi. Bu sabah satışını gerçekleştirdim. Evet, görüyorsunuz çok güzel. Sonra Echeveria Ascenta sanamız var. Bunu da hemen saksıdan çıkartıyoruz. Bunlar bana hep çıplak kök geldi arkadaşlar. Ben e, saksıya benim toprağımla öyle satışı gerçekleşsin diye yerleştirdim. Ascenta sanamız var. <clears throat> Echeveria noblemiz var. Görüyorsunuz. Çok güzel. Ee, Ekveriyamız var. İsmini hatırlamadıklarıma sadece Ekveriyamız var diyeceğiz. <laughs> İsmini bildiklerimiz. Ee, Ekveriya e, kolay, çok kolay bir ismi var da Kore e, şeyi arkadaşlar.
Hmm, Kore sukulentiymiş. Bu aralar çok trend ya. <laughs> Kore'den falan özel türler vesaire hep söylüyorum ya. Sonra bu özel tür graptomuz var arkadaşlar. Evet. Sonra Ekveria mensamız var. Şöyle. E, ben mensa çok güzel gerçekten. Ve Ekveria falan fıstığımız var. Bu özel bir tür. E, çok güzel renkleri vardı ama bunun renkleri e, işte maalesef iç mekanda kayboldu arkadaşlar. Şöyle yapraktan üretebileceğimiz bir tür olduğunu düşünüyorum. Yatırdım bakalım. Sonuç ne yapacağız? Evet, şimdi ben bu ürünleri kargolayacağım. Son iki kargomuz kaldı. Ondan sonra seradan yeni ürünler geliyor. Seradan yeni gelenler videomuzla buluşacağız inşallah. Ee, <laughs> yorumlara geç de olsa dönüş yapıyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.